Türk dizilerine ilgi duyan herkes için hazırladığımız bu kanalda en popüler, en heyecanlı ve en çok konuşulan dizilerin fragmanlarını, özetlerini, analizlerini ve özel sahnelerini bulabilirsiniz. Her hafta güncel bölümler, yeni fragmanlar, sürpriz gelişmeler ve karakter yorumlarıyla karşınızdayız. Teşkilat, Hudutsuz Sevda, Kral Kaybederse, Bahar, Leyla, Hayat, Aşk, Adalet gibi sevilen dizilerin en yeni içeriklerini ilk siz izleyin. Sadece yayınlanan bölümleri değil, sahne arkası detaylar, oyuncu kadrosu hakkında bilgiler, kurgu tahminleri ve dizilerle ilgili en taze haberler de burada. Amacımız, Türk dizi dünyasına dair en doğru ve en kaliteli içeriği sizlerle buluşturmak. Abone olun, bildirimleri açın ve bu büyülü hikayelere birlikte tanıklık edelim. Unutmayın, diziler değişir ama heyecan hep burada kalır. Turkish T V Series, dizilerin kalbi burada atıyor.